Ülkemizi huzura seninle bulur. Yurdumun bekçisi sensin polisim. Görevde ölünce yetimin kalır. Yurdumun bekçisi sensin polisim. Huzur için uçan kuşa kanatsın. Yurdum için cansın, kansın, hayatsın. Yurdumun bekçisi sensin polisim. Soğukta sıcakta göreve koşar. Suçluyu bulunca sevinçle coşar. Dürüst insana bağrına basar. Yurdumun incisi sensin polisim. Huzur için uçan kuşa kanatsın. Yurdum için cansın, kansın, hayatsın. Yurdumun bekçisi, incisi sensin polisim. Hizmete aşıktır, görevin bilir. Türlü güçlüğün hakkından gelir. Vatanı uğruna canını verir. Yurdumun nergisi sensin polisim. Tehlike sezilir, kökünden gider. Kötüler kaçarak köşeye siner. Yaralar sarılır, acılar diner. Yurdumun servisi sensin polisim. Yurdumun bekçisi, incisi sensin polisim.